Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Haydi Anlat isimli bir oyun oynayacağız. Bu şimdilik bugün ilk kutu oyunu serimize yeniden başlayabiliriz. Önce videoya başlamadan herkes lütfen videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olduktan sonra hemen videomuza başlayabiliriz. Açalım şunu. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi küplerimiz var. Şöyle. Arkadaşlar bu küpler şimdi buradan buradaki resimlerle bir hikaye anlattırmaya çalışıyoruz. Hikayenin konusuna gelirsek buradan öncelikle resimlere göre kendim bir hikaye uyduracağım. Siz de bunu anlamaya çalışacaksınız. Şöyle o zaman şöyle başlayalım. Önünüze koyayım şöyle. Arkadaşlar kameraya sığsın diye böyle koymak zorundayım. Evet. Hikayemizi anladınız mı? Şöyle başlayalım. Bu arada buradaki hikayeye, buradaki şifreyi çözebilenler lütfen yorumlara yazmayı ihmal etmesin. Şöyle gördüğünüz gibi. O zaman tekrardan başka bir tane çiziyoruz. Evet. Şimdi bu küplerin içindeki buradaki işaretler ne anlama geliyordu? Bunların hepsini yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.